Abi ne vardı hiç görmedim. O yüzden direkt şu yukarıdaki 2-3'le oynamak istiyorum ben.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine bir klasman videosuyla da karşınızdayım.
Sonuç olarak 2-3 yani abi. Hocam merhaba Shelly.
Yine hardcore'a devam edeceğiz.
Çocuğum ikisi de birden Nesin Frank'sin. Çekme beni. Beni çekme. Oo hocam şundan yük toplayabilirim ha.
Arkadaşlar VS'de iki tane
Bana oynamaz o ya. Aynen. Harikasın kardeşim. Yukarıya hiç yük atmadım hocam.
400'lük kupa kutusu gelmiş.
Siz neden oraya oynamadınız ve buraya Shelly de buraya geldi.
O kupa kutuları ben açtım.
Sen de buraya geldin. Ne oluyor? Hocam bana bir ulti vermeniz lazım.
İçinden de 12 yazdı.
2-3 tane karakter var zaten.
İki hesabım var ya benim.
O yüzden sizi peşleyeceğim ben yani.
Ben hesabımda göstermiştim.
O onu peşliyor, ben onu peşliyorum.
İkisinden de 12 yazdığı için
Harikasın. Oy, oy, ben kestim bu arada. Kilini çaldım.
biraz kötü şeyler.
Dostum kilini çaldım. Merhabalar.
Birinden Jesse'nin Jesse Plaza kostümü mü ne?
Kimse ulti geldi. Şuradaki iki tara. Kardeşim rozet nerede peki? Bana bir söyle bakayım bir Frank.
Adı öyle bir şeydi herhalde. Siz biliyorsunuzdur.
Hocam kimse de yok bak ha oyunda. Haberin olsun. Neredeyse yani. Neredeyse kimse.
İşte o kostüm çıktı.
Bir şey diyeceğim. Sen oradasın değil mi? Bana bir ulti versene ya.
Birinden de ne çıkmıştı?
Sana oynamayacağım hadi valla. Vallahi oynamayacağım sana he.
Diğerinde hatırlamıyorum valla.
Bana bir ulti be hocam. Valla düşmanlardan korunmak için o ultiye ihtiyacım var.
Şurası şu ya.
Aldım. Tamam aldım aldım bak gidiyorum gidiyorum. Vallahi oynamıyorum sana da. Biraz bir pusucu modda mı oynasam?
Hemen şöyle.
Saklandım falan. Oo, iki tane şey.
Şunu yapıver ya.
Karlı da en fazla Shelly vardı. Galiba 3 tane Shelly var hocam. Çok manyak bir lobideyiz.
Bakayım.
Yani ultiyle de güzel işler çıkartabilirim ha. Dikkat edin. Biz de deriniz hocam.
Galaxy nereden geldi?
Biz de deriniz. Meg Daryl kesti. Hocam Meg var mıydı elde ya? Varmış. Demek ki varmış hocam.
Bak.
Frank de bayıldı. Bizim Frank. Hocam Hiper Daryl killleri kastırdı adama, millete, bana da kastırdı bu arada.
Burada değil, yok, yok, yok.
Allah razı olsun.
Köpeğim sen de buradaymış.
Sonra bayıldı. Şurada var mı?
Bir ben getirdiğimi hiç hatırlamıyorum.
Gelme gelme kral. Ultim var bak ona göre he. Orada adam var, orayı sık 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 orada var. Var var orada bak sana gösteriyorum.
Dökülmedim mi az önce? Neyse. Tamamdır.
Shelly var mı lan orada? Oğlum nasıl ya? Ya var kardeşim orada birisi.
Ben sen de köpeğim çıkıyorsunuz. Bir tane demir alabildik.
Aa bak bak gösterdi, gördün mü? Gösterdi vallahi gösterdi. Nasıl ateş edemiyor? Matrix misin oğlum sen? Nasıl vuramadı o seni 356 saat? Ne yaptın sen ya? Abi 3 tane şeyle ben nasıl bu elden birinci çıkayım?
Yani burada demirler var.
Yani inanılmaz bir el.
Burada da yeniden olabilir.
Gerçekten çok inanılmaz bir el. Bak ne yapacağız? Hayırdır? Sen ne yapıyorsun ya? Bak bir ultim zaten. Yaklaşsana ortaya. Bir yaklaşın. Üçüne birden ulti atmam yok mu ya? Hocam şöyle bir attım. Bunu kestim, bunu da kestim. Beleşçi.
Arkadaşlar biraz sessiz konuşacağım.
Beleş geldim. Benim beleşliğim biraz iyidir yani. Sadece bekleyeceğim.
Çünkü şu an gece oldu.
Doğudan geldikten sonra
Ve yatağımı da yanıma almadım niyeyse.
o hareketi yaptım bak. Sana yaptım.
Aklıma gelmedi.
Tam olarak o hareketi yaptım ve hepsini yok ettik. Birinci olduğum için tabii ki istediğim bir kostüme birlikte yani ya ben benim kostümüyle
Diyeyim. Benim ev nerede ya? Yaptığımız minik bir ev vardı ya.
birinci olursam bir tane daha farklı bir kostüm deneyeceğim. Fakat birinci olamazsam arkadaşlar videoyu sonlandıracağım.
Arkadaşlar orası kurtlar sofrası.
Yani bu artık var ya emin olabilir.
Kurtlar sofrasına hiç karışmıyorum biz.
Hocam ensemden bir yük atılarak başlayalım.
Burada da 3 tane kurt var.
Bu sefer buradan gelen olursa onu ateş edeceğiz ve vuracağız.
Kurt dediğim de creeper.
Tamam, bu sefer kimseye yakalanmayız.
Şu köpeğim burada değil mi?
Şöyle bir atladım. Yukarı.
Bu köpeğime isim etiketi bulursam isim etiketi de vereceğim.
Şükrü atladı. Öldürdü. Oğlum sen ne yaptın ya? Korkuttu. Korkuttu, ben ne alem geri gittim yani.
Biraz garip söyleniyor.
Bayağı bir geri gittim. Bana acil Ulti lazım. Tamam, aksesuarla kaçabiliyorum da.
Uyuyalım.
Tamam, Doğan'dan bir dönelim. Heyecanı yok.
Tamam, canavar yüzünden.
Çok heyecanlandım. C sembolünü görünce çok heyecanlandı kardeşim. Onun bir heyecanını dinlememiz lazım.
Hemen şöyle.
Farklı geldim oğlum.
Bunlar yanıyor. Arkadaşlar o creeper'larla savaşmamız gerek.
Adam bir tane de vurun bana yalandan ya. Yavaştan bir ulti takılayım.
Artık bunu da gün 4'te değiştirmeliyiz.
Tamam, videonun sonuna geldik. Videonun sonu da zaten böyle olmalıydı. Yani tam olarak buydu ya videonun sonu arkadaşlar.
Hemen.
Bu sarı adam beni geliyor buluyor kardeşim. Çok saçma yani. O Daryl kostümü de bende var. Size son olarak onu da bir göstereyim ya.
4.
Zaten seçiliymiş ya. Aşağıdan girdim seçmeye çalışıyorum da zaten bütün Daryl kostümleri de var yani.
Hemen şöyle.
Geri gelmiş onu da bir göstereyim. Gümüş Daryl ne alaka, o da var. Böylelikle bu videonun da burada sonuna gelmiş oldum arkadaşlar. Umarım
Şuradaki iskeleti keseceğim ben. Yay da uçtu. Film.
hepinizin garip alışkanlıkları var.
Aha.
Hatta bunu hayatınızın geneline yayacak kadar bazen
Hadi setin düşsün de bari bir daha olsun. Az zombi köpeğe saldırmıyor. Sonra bana odaklanırken biraz sessiz olmalıyız.
de vardır. Peki bu özelliğimin en büyük çoğunluğu babam sayesinde.
Sadece bu çıktı ya.
Babam her zaman vardır benim endişesinde olan.
Göğüsü de çıksaydı keşke. Neyse komşunun umduğunu değil bulduğunu yiyelim.
Bu tabii mesela bir restorana gittiğimizde masada duran kapalı sular yani böyle masalarda kapalı plastik şişede sular olur.
Şimdi. Aha koyun.
Sulardan hiçbir farkı olmayan gayet normal ve sipariş
Siyah. Kazmayı da öldüreceğim sizi.
Yani içten birisi bir içen birisi de içmeden o masadan kalkmak isteyen bu arada.
Kazma. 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 Kazma.
Bir gün babam kardeşimle beni yemeğe götürdü. Bu arada babam daha yeni maaşını almıştı.
Şöyle.
Gelin size bir yemek ısmarlayayım dedi. Biz de sevindik. Çok güzel bir restorana yemek yemeye gittik. Yerimize geçtik, yerleştik. Sonra garson geldi. 3 tane kapalı cam şişede olan sulardan koydu masaya. Bakın cam şişe. Yani o cam şişe öyle bir etkiliyor ki seni. Fiyatını direkt kafanda tahmin edebiliyorsun. Ama tabii ki sular çok ilgi çekici bir hale de geliyor. Neyse siparişlerimizi verdik.
Hemen şöyle şunu koy.
Yemeklerimizi Garson önümüzden tabakları aldı.
4 tane varmış zaten burada.
Ben de tabağıma koydum.
Tamam.
Tam babam bir anda dur dedi. Ben de panikledim. Kardeşim şaşırdı. Anladık gidiyorlar. Durmadı. Oğlum o suyu içersen fazladan para çıkar. Ne gerek? Buradan çıkınca alırız marketten içersin dedi. Dedi. Ya zaten dünyanın parasını vereceğiz. Yok. Adamı ikna edemedim.
Arkadaşlar şu sandık kapatma sesi çok çekici değil mi ya?
Bir türlü sözümden dönmedi. Neyse canımız tatlı çekti. Dedim ki baba ya bir tatlı mı yesek?
Açma sesi hiç çekici değil ama kapatma sesi öyle bir çekici ki.
Tatlı da sipariş ettik. Zaten 40 yılın başı bir dışarıda yemek yiyoruz. Hani keyfini çıkaralım istedim.
Anlatamam.
Babamın maaş günü olduğu için de siparişleri veriyordum Neyse derken tatlılarımızı yedik, güzelce doyduk ama biraz susadım ya.
Benim hadi yapmam lazım.
Tatlının yanında bir şey de içmiyorduk. Susuzluk seviyem daha fazla artmış. Tekrardan elimi şişeye doğru götürdüm böyle korka korka. Yok, adam yine müdahale etti. Ya ben ödeyeyim dedim. Yok dedi, ben çıkardım sizi, ben ödeyeceğim. Yani o kadar şey sipariş ettik.
3.
O kadar para harcıyoruz. Ama yine de susadık. Gözümde çok kötüydü. Hani şey gibi düşünün. Evde duruyorsunuz da her şeye alışıyorsunuz. Biraz çok güzel geliyor. O portakal parasını benden
Benim
onun gibi. Sonra merak ettim.
yine daha ihtiyacım var.
Masada insanlara baktım. Böyle kahkahalar, sohbetler vesaire.
Koyun.
Ben de kendi halime güldüm. Neyse babam garsondan hesabı istedi.
Koyunlar neredesiniz?
Hesap getirildi. Bunları öğrenin oğlum dedi. Masadan kalktı. Yani adam ekstra su parası ödememeyi dünyanın çok önemli bir olayıymış ve bunu başarmış gibi mutlu bir şekilde mekandan ayrıldı.
Aha.
Gittik markete, gerçekten su aldık.
Hiç beyaz boya bulmama gerek kalmadı çünkü içi de beyaz.
İçtik. Ondan sonra da susuzluğumuz gitti haliyle.
Köpek sen saldır.
Benim de bu yaşımda takıntılarım olmaya başladı.
Hoş götür.
Gittiğim restoranlarda asla suyu açamıyorum. Ekstra fiyat yazılacak, ne bileyim sos olur bir şey olur falan, onları almıyorum. Halbuki yani aldığım menünün yanında çok da fazla bir para değil onlar. Tabii yaşım ilerledikçe şunu da öğrendim ki aslında babamın yaptığı her şey normal. Çünkü aile geçindirmek zor. Bütçeyi çok kontrollü harcamak gerekiyor. Günlük harcadığınız 5 liralar, 10 liralar, 20 liralar gerçekten işe yarayabiliyor.
Nerede koyun?
Sizin de kazandığınız böyle bir alışkanlık oldu mu? Ya da dışarı çıktığınızda para harcarken nelere dikkat ediyorsunuz?
Bunu da alayım.
Yorumlara yazmayı unutmayın dostlarım.
Bir ay vardı, ben yine son güne bıraktım. Sen de benim gibiysen ilk ay favorilerimle bavulumu hazırlayalım. Ve gün batımı gibi hissediyorum. Evimdeyim ama aura oldum Yalıkavak.
Oğlum çekil çekil.
Sarı ama tren dolamında.
Çekil.
Giydim ve yaz geldi sanki. Limon desen eşittir tam yaz.
Şunu kıracağım.
Çocukluğumda sahip olmak isteyip bir türlü alamadığı şeyler olmuştu. Benim çok vardı. Maalesef ailelerimiz bazı isteklerimize karşı çıkar ve gereksiz olduğunu düşünür.
Otur.
Mesela benim en çok istediğim şey akülü arabaydı. Eminim sizler de çocukluğunuzda akülü arabaya sahip olmak istemişsiniz.
Arabaya koyamıyorum.
Ben dışarıda sürekli görürdüm ve inanılmaz hoşuma giderdi. Tabii alamadığımızdan sadece onları izlemekle yetinirdim. Babama sürekli söylesem de o kadar da değil ki hem hem de babama göre gereksiz geliyor. Onu bir türlü ikna edemezdim. Ha bu arada benim gibi akülü araba isteyen çocukların isteği çoğunlukla yerine gelmezdi zaten. Yani çoğu çocuğun ailesi bir türlü akülü araba almazdı. Garip bir inat vardı. Yine bir gün arkadaşlarla dışarı top oynamaya çıktığımızda baktım komşunun çocuğu hemen yan bahçede akülü arabayla oynuyor.
Yok.
Belli ki yeni almışlar. Gıcır gıcır. Çok özlendim.
Benim köyü bulmam lazım.
Rağmen hala sokakta akülü arabayla oynayan
Benim köyü bulmam lazım.
diye.
Kardeşim
Arkadaşlar yaptığım şeyi anlamışsınızdır belki.
bugün arkadaşlarımla güzel bir dondurma pasta falan derken sonra
Ama şu an yapamayacağım. Şef gel buraya. Seni öldüreceğim. Tüy düşmedi, şaka mı?
bir baktım bizim çocukluğumuzda
Aga.
döndüğünde de vay dedi. Çocuk tabii çok sevindi. O sevindiği için biz de sevindik. Neyse arabaya bindik, güzelce sürüyor falan. Fikri abi, Fikri abi diyerek beni yanına çağırdı. Onunla oynamak istedim. Babası da hani git bir kontrol et, bir yere çarpmasın falan dedi. Gittik, bir yandan arabayı sürüyoruz, bir yandan da çocukla sohbet ediyoruz falan. Derken abi sen de binsene dedi. Ya şaşırdım kaldım. Sonra yok dedim ben buna sığamam. Dedikçe çocuk ısrar etti. Abi lütfen bin, abi lütfen bin. Neyse dedim tamam sığmayayım seni.
İyi hadi.
Bindim ve sürmeye başladım. O an sanki çocukluğuma gitti. Çok iyi hissettim vallahi, yalan yok.
Yes.
Neyse tam sürmeye devam ederken arabadan çat diye bir ses geldi. Herkes bana baktı. Oturduğum koltuk içine göçtü resmen. Rezil oldum. Babam hemen laf etmeye başladı. Ne yaptın? Kırdın mı? Sen ona niye biniyorsun falan. Kaç yaşındasın sen? Aklın gitti senin şimdi. Oğlum yandı, yandı. Yarılsa da içine nasıl kötü hissettin? Tabii çocuk da akülü arabasının kırıldığını görünce ağladı. Neyse birkaç gün sonra babam da çocuğa yenisini aldı. Özür niyetine. Gün gösterdi ki çocukken kendime de böyle bir araba almak istedim. Öyle işte. Peki siz hiç akülü araba almak istediniz mi?
Nasıl öyle?
Ya da çocukken çok almayı istediğiniz ama alamadığınız bir şey var mı? Yorumlara yazmayı unutmayın dostlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Ben senden tüy düşecek. Hadi.
Kendinize çok iyi bakın.
Tüy düşme. Operasyonu. Tüy düşecek. Şak. Şak. Yes. Mürekkep balığı lazım bana şimdi. Dedi. Dedi daha şu an elimdeydi. Dedi. Mürekkep balığını az sonra buluruz bir yerden. Tamamdır. Buraya bak.
Yok canım.
Arkadaşlar ben kılıç kullanmayı seven birisi değilim.
Sorun değil abi. Ne yapıyorsunuz siz böyle? Güneş sistemiyle ilgili ödevimiz var da ona hazırlanıyoruz. Çok ilginç bir yöntem bulmuşsunuz.
Ah.
Neden böyle oluyor Ozan abi?
Kalk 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 kalk.
Aynen öyle. İyiyim, iyiyim Emre.
Gel buraya. Gel bakalım.
Sağ olun abi. Hadi arkadaşlar devam edelim. Edelim tabii.
Umarım evin yolunu bulurum ya. Devam edelim. Arkadaşlar benim bir video atma saatim yok. Her zaman video atabilirim. Ben öyleyim. Aha, onu bana vereceksin.
Vardır abi. Bekle biraz.
4 kalbim kaldı. Şimdi oynayayım. Artık ki. Gel buraya. Senin gibi ahtapot. Arkadaşlar eve dönene kadar biraz sessiz olacağım. Çünkü bir şeyler düşünmeliyim.
Sadece sana değil.
Şimdi burada yapabiliyoruz.
Herkese özel imzalı birer kaset var.
Tamamdır.
Benim en zor anımda esin kaynağım oldu.
Arkadaşlar Mesnevi'den dersen. Baba olmuş kalsın orada. Arkamdan falan gelmiyor değil mi? Benim ev bulmam gerekiyor. Aha, buralardan geçmiştik, hatırlıyorum. Orada da atlar var, orayı da hatırlıyorum. Burada bir yedeklik vardı hatta, evet burada. Her yerden geçtik tam. Geçtiğim yerde. Odun koymak çok şeydi. Gerekli. Ha, elma oda. Günahı yazıp uyuyacağım ben. Günahı akşamdan yazayım. Boşaltmam lazım. <coughs> Arkadaşlar şuradaki tavuklarda da Creeper var. Tavuk mavuk zombi. <laughs> Tavuk mu hiç umurumda değil şu an. Tek şeyim isteğim sabah olması. Günah da yazamadım ya. Doyayım. Gelin. Yapacağımazsınız. Asmış. Gel. Şunu nerede koyayım? Şimdi. Gel kapayım, sen de gel. Bana yardım edersin. Ben normal elimde vururum, sen kesersin tavuğu. Gel. Kapıyı kapatmayacağım, hadi sen gel. Bir şey vurdum. Bir dakika, kapı çalıyor. Hemen devam edelim. Tüy çıkmış mı? Çıkmamış. Ben anladım ki tüy. Aha çıkmış.
Kağıt nasıl yapılıyordu? Ne? Şeker kamışı. Ya şeker yapılıyordu doğru. Altın. Ses iyi olur. Ölüyorum ölüyorum ölüyorum.
Amma.
Kapıyı kırmış. Hayvan. Şimdi kağıt yapılıyor mu?
Nasrettin Hoca Zaman Yolcusu her gün senin kanalı TRT Çocuk'ta.
Aha. 3 tane. Arkadaşlar biraz sessiz olalım. Arkadaşlar bu gün hiçbir şey yapmadık resmen. Videoyu durduracağız zaten şimdi. Durduracağız değil, daha doğrusu bitireceğiz. Açık söylemek gerekirse. Yani bir tane ben niye şeker yaptım ki? Şekerde kağıt falan yapıldığını düşündüm herhalde. Şu an pasta. Aa, siyah, sarkır kutusu lazım. Siyah, hatta sarı. Bu seri çok ilerlerse ejderhayı falan kesersek gemiden şarkır kesip o yerlerden şarkır kesip siyah beyaz şarkır kuşu yaptım. Ama büyük ihtimalle şey olur ya. Bu kadar ilerlemez. Öldüm. Çünkü ben o kadar becerikli bir insan değilim. Ejderhayı hiç Survival modda kesmedim.
İnanabiliyor musun? Ormancı itfaiye eğitim merkezine İnanabiliyorum Boncuk.
Var, ne kadar da isteklisin böyle.
Öyle mi?
Sana kolaylıklar. Bence ihtiyacın olacak. Ben
Arkadaşlar ben bekleyeceğim 3 tane olmasını. Umarım hemen 3 tane olur. Köpeğim sen de otur bekle benden.
Yeni albümü çıkmış.
Hı. Bekliyoruz.
Taş Devleri Soğuk Sever'in yeni bölümü yayınlanmış. O zaman üzgünüm keçi dostum. Yürüyor ve seninle konuşuyormuş gibi yapmaya devam ediyorum.
Hadi ya büyü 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 büyü.
Becerdiğimi konuşuyor. Aslında yürürken uyuyor.
Büyüdün mü?
Kehribar, dinle beni. İtfaiye çavuşunun ismi değişiliyor.
Ben buradan almayacağım. Ejderha buradan. Kalk ya.
Anneciğim daha.
Biraz daha uyuyabilir miyim? Yangın mı çıktı? Çavuş mu geldi? Alev mi püskürdü? Geldik Kehribar, geldik.
Arkadaşlar hemen devam edelim. Arkadaşlar Craftsman internetsiz oynanan bir oyun. Yani internet olunca çok reklam çıkıyor. Eskiden bir de eski halinde yani daha bu yeni Minecraft gibi görünmesinde şey olmuştu. O zaman o dönemde de internette olmuştu. Sonra oynattı, o dönemde silmiştim. Kömür var orada. Ama sonra geri düzelttiler. Ama interneti açarsanız tabii reklam çıkar yine.
Kesin bilgisayarda yapmışlardır.
Ha.
Ha?
Duymamış olayım. Ben Alev.
Ben seni kesmiyorum. Seni kesmeme. Ya ben niye bunu yaptım ki ya? Sıkıldım göre göre. Ya benim yok ha. Kılıç yapın burada da yapamıyorum ki.
Vay! Daha ne olduğunu bile bilmiyoruz Bonnie'cim. Her şeye hemen hayran olmak zorundayız.
Enderman var.
O mucizevi
Köpeğimi de dağlarsa, köpeğimi kaybedersem Enderman'ın intikamımı alacağım.
zamanlamayla çevirmeyi başarırsanız
Nasıl yardım bilmiyorum.
oluşturabilirsiniz.
Enderman'den Ender Pearl düşer bana söylenirse ben de onu söylerim.
Bu şimşek şeyini biz de deneyebilir miyiz efendim? Evet mi hayır mı? Size açık bir kahkaha oldu.
Bir dakika. Hemen devam edelim. Şöyle şeker kamışı lazım. Crafting table'a gidip bir bakacağım.
Öncelikle bunu açıklığa kavuşturalım.
2
Gerçekten mi? Ne var ki?
2 dedim var burada.
Vay! Kesinlikle çok abartılı.
24 25 yazacağım doğru. Bu evden gidene kadar oraya yazacağım bunu.
Gerçekten gerekli miydi bilemiyorum efendim.
Bunları
Hadi bir tane ya, bir tane. Şuna bakacağım bir de. Şunları koymam lazım. Şimdi ben bu şey için gerekli olan şeyleri aşağıya gireceğim.
Söndüreceğimizi anlatacağım.
Ama ne korkunca gerek var anlattığınıza.
Dedi. 4 tane varmış.
Söndüreceğiz işte.
Mürekkep kesesi.
Ya öyle mi?
Tüy neredesin? Tüy. Buradasın.
Kehribar, bırak anlatsın.
Bir şeker kamışı lazım.
Al bakalım öyleyse. Ben burada seni izleyeceğim, merak etme.
3 tane veriyormuş. Benim artık. Ben bir tane yapacağım. Bir tane neyimiz yetmiyor.
Hadi ama.
Zombi'de de niye kapı kırma özelliği geldi ki ya? 6 tane tahta boşa gitti. Arkadaşlar bu arada ben burada hiç video dışı kasmayacağım.
Önce elini çekmelisin Kehribar.
Kasmadım bugüne kadar da.
Çekeyim mi?
Hep videoda.
Biliyorum, ben de tam ben tüpü daha yakından tutmayı biliyordum. Tüpmüş, yeni model galiba. <laughs>
Beni bekliyor.
Burada ne yapacağım?
Ateşin düğmeye sıkacağını da biliyorsun herhalde Kehribar.
Tabii ki efendim, bunu bilmeyen de yani. <laughs>
Benim artık maç. Mavi hiç meşale de almadım yanıma ya. Şu aşağıya gidiyor, tamam. Buradan düşsem ölürüm bu arada.
Bakalım görecek.
Şu burada biraz geliyordu. Kim vurdu, zombi mi? Helal lan kurt. İyi ki köpeğim de geldi. Köpeğimi mi öldürdün sen? Tamam. Köpeğim ölmek üzere ya. Maalesef şuna beslemem gerek.
Abba.
Kuyruğu.
Ne diyorsun Kehribar?
Kuyruğu dikildi mi?
Hayır.
Tamam.
Rüzgarla konuş.
Taşımı zaten az.
Göre konuşmalı.
Şeker kamışı mı o? O ne? Var mı? Hı? Bir ipe ihtiyacım var ya. Kamış yapacağım.
Biliyorum doktor.
Hemen devam edelim. Burası benim için güzel bir yer. Da buradan demir de alayım bir tane.
Anne.
<gasps> Ödüm patladı. Ya, bir kat, bir kat, kaç, kaç. Arkadaşlar sıçradım bildiğiniz. İşte bildiğiniz sıçradım. Köpek yardım. Köpek yardıma gel. İlk yardım. Köpek benim yardımcım. Ciddi misin? Nerede o yer? O yer nerede? Vuramıyorum da bunları. Arkadaşlar şu an sinir krizi geçiriyorum. Bu videoda bir şey demeyeceğim. İsterseniz abone de olmayın, like de atmayın. Çok sinirliyim. Görüşürüz. Hatay'da sileyim hatta, hatıra da kalmasın. Çok sinirlendim. Adam geliyor beni öldürüyor ya. O kadar 5 günlük hardcore dünya.